Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, resmi ziyarette bulunmak üzere gittiği Azerbaycan'ın Şuşa kentinde Türk Devletleri Teşkilatı Gayri Resmi Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına katıldı. Bakan Fidan kritik açıklamalarda bulundu. Türk Devletleri Teşkilatı Gayri Resmi Dışişleri Bakanları Konseyi toplantısına katılan Bakan Fidan, toplantı kapsamında yaptığı konuşmada Gazze'deki mevcut durum, Rusya-Ukrayna savaşı, bölgesel ve küresel problemleri değerlendirdi. Bakan Fidan konuşmasında, küresel güç rekabetinin coğrafyamıza sirayet etmesini önlemek için saflarımızı sıklaştırmalı, imkanlarımızı müşterek refahımız için kullanmalıyız. Bu bilinçle bölgesel sahiplenme ve bölgesel işbirliği müşterek çalışmalarımızın iki temel ilkesini teşkil etmelidir. Alfabe birliğimizi bir an önce tesis etmeliyiz. Balkanlarda, Doğu Avrupa'da, Orta Doğu'da, Afganistan'da ve dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşayan soydaşlarımızın kimliklerini korumalarına yardımcı olmak tarihimize karşı sorumluluğumuzdur, dedi. Bakan Fidan, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki müzakerelere değinerek, Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki mevcut müzakere sürecinin en kısa zamanda barış anlaşmasının imzalanmasıyla sonuçlanmasını içtenlikle temenni ediyoruz. Bazı batılı ülkelerin Ermenistan'ı açıkça kayıran ve Azerbaycan'ın kaygılarını göz ardı eden dengesiz tutumundan memnun değiliz. Türk dünyası olarak bu sürecin başarıyla tamamlanması için kardeş Azerbaycan'a tam destek vermeye devam etmemiz gerektiğini bir kez daha vurgulamak isterim ifadelerini kullandı. Gazze'deki mevcut durum hakkında değerlendirmelerde bulunan Fidan, Türk dünyası Gazze'de yaşanan insanlık dramına sırtını dönemez. İsrail'in yedi Ekim'den beri Filistinli kardeşlerimize yönelik saldırıları uluslararası hukuku her yönüyle ihlal etmektedir. Türk Devletleri Teşkilatı'nın tüm üyelerinin Uluslararası Adalet Divanı nezdindeki soykırım davasına destek verdiğini görmek isteriz diye konuştu. Bölgesel ve küresel problemlere dikkat çeken Bakan Fidan, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili olarak Ukrayna'daki savaşın sonlandırılması için kalıcı barışa dönük çabaların daha geniş bir zemine yayılması gerektiğini düşünüyoruz. Kutuplaşmanın derinleşmesini önleyecek, katılım ve temsil niteliği yüksek, diplomasiyi önceleyen bir barış platformu tesis edilmesi gerekiyor ifadelerine yer verdi.